Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayran haritası test edeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Merhaba Sude. Bunu senin için bir ev ve korkma korkm korkmana he korkm korkmana gerek yok. Ev test edeceksin. Edecek şey. Burada buraya da ne? O kadar iyi şanslar, sakın ha beni unut unutma sakın ha ve ben sakın ha ve ben he sakın ha ve ben Kerem Kerem Çelik, çok teşekkürler. Bunu Kerem Çelik yapmıştı yani, benim abim yapmış. Zaten hayran haritasına bakarken isimsiz baktım. Havadan sarılmıştı. Güzel yapmış evi vallahi kim. Oho! Oha! Artık hiç kimse bana vuramaz. Kılıç var mı? Bunu birazcık bu kullanmış. Demek. Demirleri nerede buldu ki? Hmm. Bu arada elma yiyorum. Kırmızı elma. Bu kadar mı? Ne lan? Ama buradaki seslere bakmadım ben. Hmm. Bunlar mı? Hmm. Oha! Ha ha ha. Evet.
Evet böylemiş. Müzik kısım, müzik de var burada. Bu ne? Gerçekten bu ne? Burada yemek mi yiyeceksin? Oturdum. Tamam bitti. Eğilerek gideceğim. Çünkü daha önce borcum, boğazıma yemek kaçmadan tamam. Bu seste bakmadım ya. Burada da zırh var. Teşekkürler. Ben bu zırhları bırakayım. Teşekkürler Kerem abi. Yani benim gerçekte abim oluyor. Çünkü bu benim gerçek abim. Bizim evde kalıyorlar. Onu yapmış. Ben bu zırhı Tamam hadi. Hadi ama. Ters mi koydum? Evet ters koydum. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bunlar tamam. Kafamı geri sallıyorum ben ya. Evet. Teşekkürler abi. Güzel bir harita olmuş. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Facebook'tan arkadaşım olmayı unutmayın. Şuradan, şuradan öksüz yazar. Kafamda taş vardır. Bu benim değil tabii ki de. Bir markette kullandım. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.